Merhabalar herkese. Tanıyamayanlar için ben Emre Asgüleç. Bugün sizlerle Chess24'ün yeni organizasyonu olan San Fermin Banter Blitz Cup'tan bir oyunu paylaşmak istiyorum. Beyaz taşlarda Jan Krzysztof Duda var. Siyah taşlarda Sabino Brunello var. Bakalım bu karşılaşmada neler olmuş. Duda E4 ile başlamış. E5'in ardından at F3, at C6'nın ardından da D4 ile İskoç açılışını tercih ediyor Duda. E çarpı D4, at çarpı D4'ten sonra fil C5 ile D4 atına bir baskı var. Burada fil E3 yerine at B3 ile aslında Potter varyantını tercih etmiş ve C5'teki file bir baskı yapmış Duda. Fil B6'ya kaçılınca at C3 ve D6 ile C8 filini geliştirmek istemiş Brunello. Buna karşılık da vezir E2 hamlesi oynanmış. Şimdi vezir E2 çok garip gözüküyor değil mi? Çünkü F1'deki filin çaprazını kapatıyorsun ve bunu nasıl geliştireceksin? Yani G3 fil G2 gibi bir şey mi oynayacaksın beyaz taşlarla diye düşünüyorsun ama tabii ki Duda gibi bir büyük ustanın açılış hazırlıklarının, açılışlarının inanılmaz ölçüde derin ve buralarda artık tercih olduğunu söylemeliyiz. Siyahlar at G E7 ile yola devam ederken burada beyazların fil E3 oynadığını görüyoruz ki şimdi aslında vezir E2 daha anlaşılır oldu. Çünkü fil çarpı E3 hamlelerine F çarpı E3 yerine artık vezir çarpı E3 alma durumlarım var. Aynı zamanda uzun rok opsiyonu da çok güzel bir şekilde karşımızda gözüküyor. Siyahlar fil E6 ile yoluna devam ederken beyazlar uzun rok atıyor, siyahlarsa kısa rok atıyor. Tam sevdiğimiz pozisyonlar, ters kanada atılmış roklar. Bir taraftan F, G ve H piyonları yürürken diğer taraftan A ve B piyonları yürümeye çalışacak herhalde diye düşünüyoruz. Ama kimin atağı önce gelecek? Buna da Duda'nın F4 ile bir yanıtı var aslında. Burada diyor ki Duda ben F5 sürebilirim, G4 sürebilirim, artık yavaş yavaş buradan yürüyebilirim diyor ve fil G4'lerden de tabii ki çekinmiyorum diyor. Fakat tam burada Brunello fil G4 oynuyor. Şimdi fil G4 şiş attı ama çok manasız bir hamleymiş gibi yani. Fil boşta değil mi? Duda fili alıyor. Fakat tabii ki Brunello gibi bir büyük usta bu fili uyumuyor. Fil çarpı E3 ile hem rakip fili almış oluyor hem de şah çekmiş oluyor. Şah B1'in ardından Duda burada şu yorumu yapıyor. Diyor ki yani böyle fikirler çok yaygın ama ben bu pozisyonda F1'deki filimin diğer file oranla daha potansiyelli olduğunu düşünüyorum diyor. Brunello'nun buradaki hamlesi F5, E ve F piyonlarının ilerlemesini biraz durdurmak istiyor. Aynı zamanda G7'nin savunulmasını da biraz daha kolaylaştırmış oluyor aslında. 7. yataydan mesela G7'yi savunabilirim ama tabii bu hamleyi yapmak biraz zor olabilir. Çünkü bu çaprazdan başımıza bir iş gelmeyeceğinin garantisi de yok aslında. Burada E çarpı F5'te Duda yoluna devam etmiş. At çarpı F5'ten sonra beyazlar fil D3 oynuyor ve hem filini geliştirmiş oluyor hem F5'e bir baskı yaratmış oluyor hem de aslında bu filin H7'ye bakışları çok çok kuvvetli. Belki bu H7 bakışlarından kaynaklı at C E7 gibi bir şey oynamak yerine Brunello da G6 sürüyor ve atı aslında G6 piyonuyla savunmuş oluyor. Aynı zamanda buraya da böyle beyaz karelere dizmiş oluyor ki piyonlarını rakip filin bakışı biraz daha manasız kalmış olsun. Fakat tabii siz rakip veziri G4'e yerleştirdikten sonra G piyonu sürerseniz rakibin aklına zaten H ve G piyonlarını sürmek varken bu hatları açmanın daha kolay olduğu geliyor ve Duda hemen H4 hamlesini burada oynuyor. Fil B6, Brunello'nun bu hamlesini birazdan daha iyi anlamış olacağız ama beyazlar aynı fikre devam ediyor. H5. Şimdi bu hat veya bu hat açıldığı anda siyahlar adına sonuç ölümsüz olacak. Özellikle rakibiniz Duda gibi bir büyük ustaysa oradan canlı çıkmanız çok çok zor. Ama Brunello'nun fikri, fil B6'daki fikri hemen burada devreye giriyor. At E3. Brunello diyor ki ben ver veziri ver kaleyi şeklinde bir çatal atıyorum sana. H sütunu G sütunu ona sonra bakarız. Şimdi ne yapacaksın diyor ama Brunello zaten burada çok böyle şaşkın demeyelim de böyle biraz üzgün bir tepki vermiş oluyor. Çünkü Duda bu çataldan kaçmanın yolunu belki aramızdan birçoğunun gördüğü gibi saniyesinde görüyor. Vezir E6. Şimdi F5 ile bu çaprazdan başımıza bir iş gelebilir demiştik ve o iş aslında direkt başımıza gelmiş oldu. Yani beyaz taşlar çok da fazla çaba sarf etmeden 17. hamlede çok kuvvetli bir mat atağına çevirmiş oldu odağını ve düzgün, yani sade gelişmiş taşlar aslında rakibi neredeyse bitirecek konuma gelmiş oldu. Şimdi sen kale F7 gibi işler yapamıyorsun çünkü HG6'dan sonra vezirin de G6'ya bakışları artık olayı iyice bitirmiş oluyor. G6, G hattı açıldı, H hattı açıldı. Daha doğrusu G6'daki vezir sayesinde orası açık. H1'deki kale sayesinde H sütunu açık. Artık oradan kurtulman mümkün değil. Bu yüzden Sabinello değil, özür dilerim. Sabino Brunello ismini gerçekten çok fazla karıştırdım bu arada. Bu <laughs> 15. denemem falan, o yüzden devam etmek istiyorum. Şah G7'den sonra burada Duda zaten artık mat varyantını kafasında bulmuş durumda ama ben sizlere şimdi soracağım. Çünkü H çarpı G6'dan sonra Brunello diyor ki ya ben buraya artık bir şey yapamıyorum. Çünkü H çarpı G6 alırsam vezir çarpı G6 mat olmuş oluyorum. Peki ben H6 sürersem ne oluyor? H6 sürerse Duda'nın zaten 2-3 hamle önceden görmüş olduğu mat teması devreye girmiş oluyor. Burada beyaz oynuyor ve 4 hamlede mat ediyor. Aslında bir 3 hamlede mat ama arada bir boş bir siyah hamlesi daha var. O yüzden 4 hamlede mat oluyor. Zaten soru çözmek isteyen arkadaşlar buradaki 4 hamlede matı bulmak için videoyu durdurabilir. Ben devam ediyorum. Beyazlar burada gözünü kırpmadan kale çarpı H6'yı alıyor. Tabii böyle Carlsen'le, Nakamura'yla, yani dünyanın en üst düzeyindeki oyuncularla oynarken biraz daha Duda tanınmadık veya biraz daha böyle sürpriz bir isim olarak görülebilir ama burada Brunello hani ortalama bir büyük usta, 2500'ün üstünde bir büyük usta ama işte gördüğünüz gibi Duda'nın kuvvetini buradan anlayabiliyoruz. Yani bu oyuncular adeta başka bir gezegendenmiş gibi oynuyor. Çünkü Brunello normalde çok kuvvetli bir büyük usta olmasına rağmen burada 19. hamlede oyunu terk etmek zorunda kalıyor ve zaten bu karşılaşmayı da 4.5'a yarım Duda kazanmış oluyor. Yani gerçekten çok kuvvetli bir oyun 4.5'a yarım Duda'dan. Kale çarpı H6'dan sonra neden mat oluyor? Tekrar isterseniz bir bakalım neden terk etti Brunello burada. Çünkü yapacak bir şey yok. Şah çarpı H6 almamız gerekiyor burada. Almazsak kale H7 matlar isteniyor. Şah çarpı H6'dan sonra kale H1 diğer kale devreye giriyor. Ve artık siz tekrar geriye kaçarsanız kale H7'den mat olacaksınız. Peki nerede 4 hamlede mat? O da arada bir vezir H4, kale H4, şah G7 ve kale H7 hamlelerinden dolayı oluyor. Ve 19 hamlede Duda Brunello gibi bir büyük ustayı yeniyor. Ben de hemen sizlerle bu oyunu paylaşmak istedim. Aslında Duda'nın oyundan sonra bir yorumu var. Diyor ki fil E6 ardından fil G4 oynadığı için rakip kaybetti diyor. Orada bir fil E6 oynadıktan sonra aslında o konum daha önce oynanmış. Tomashevsky Recepov arasında oynanmış o konum ve vezir E8 ile devam etmiş Recepov. Ama burada işte önce fil E6 sonra belki varyantlar karışıyor. Fil G4 oynayınca Brunello gerçekten beyazın beyaz fili çok daha potansiyelli oluyor ve H4 H5 hamleleriyle zaten fikir bitmiş oluyor. Duda adına harika bir oyun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.